Simülasyon oyunları dünyası Simula World'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Internet Cafe Simulator 2'deyim. Bu oyunu ne zamandır oynamıyorum. Bir sürü soru geldi arkadaşlar sizlerden. Teşekkür ediyorum bu arada. Biz videolarımı izlediniz, beğendiniz, yorum yaptınız. Ben de sizlerin sorularına elimden geldiğince cevap vermek istiyorum ama kısa bir videoda da şöyle bir şey yapmak istedim. Sorularınıza cevap vermek istedim. Aynı zamanda işte daha sonra mesela bu soruyu soracak olan arkadaşlar da buradan görsünler. Kanalıma ilk defa geliyorsanız beni takip edip destekleyebilirsiniz deyip videoya başlıyorum. Şimdi bir sorumuz var. En basitinden başlayalım şöyle. En basiti yetenekler kısmı nasıl açılıyor abi demiş Berkin Tümer. Şöyle X'e basıyorsunuz arkadaşlar. X'e bastığınızda burada zaten şeyleri, yeteneklerinizi benim yeteneklerim kısmında görebiliyorsunuz. Fiziksel olarak yetenekler de kazanabiliyorsunuz. Şu puanları kazandıktan sonra onları burada harcıyorsunuz. Bakın kaç puan harcayacağınızı da zaten gösteriyor. Veya kafe için harcayabiliyorsunuz. Ben kafe için neredeyse hepsini harcamış mıyım ya? Vallahi şunları almamışız. Müşteriler keyifli bir sohbetle karşılanır, ek süre isterler demiş. Kumarhanede kaybettiğiniz bahsi geri alma olasılığınız, el çabukluğu ve en sonunda da madencilik ekipmanları ile ilgili daha fazla maden cihazı alabiliyor musunuz? Bir de beceri puanları kazanıyorsunuz. O beceri puanlarını da burada kullanabiliyorsunuz. Açlık diyor mesela. Artık açlıkla ilgili bir şey kalmadı zaten. Hıza kullanalım mesela. Hadi açlığa da kullanalım. Bitti zaten. Hepsini kullanmış olduk. Fiziksel mesela boks için veya daha hızlı koşarken dayanıklılığınız hızlı tükenmiyor vesaire, böyle şeyler burada bayağı ilerletebiliyorsunuz. Her neyse, yetenekler kısmı böyle. Berke'nin sorusuydu bu. Bir de çok fazla soruldu bu. Ben de işte eşim çıkmıyor, çocuk nasıl yapıyoruz vesaire gibisinden. Arkadaşlar yeni gelen güncelleme ile onu kaldırdılar. Yani şu an gördüğünüz gibi eş falan yok burada. Çocuk da yok. Aynı zamanda açlık, susuzluk vesaire o yukarıda gözüken şeyleri de kaldırdılar. Ve bana diyorsunuz işte hani açlığım nasıl geçecek, nasıl yemek yiyeceğim vesaire. Onlarla ilgili burada gördüğünüz gibi hiçbir şey yok. Yani ben en son güncellemeli halini kullanıyorum. O yüzden ben de sadece nargile var. Şöyle nargilemi içip ondan sonra oh diye böyle <laughs> buharını çıkartıyorum sadece. Geri kalanı bende yok. Sonra devam edelim. Arada diğer ekrandan şey yapmam gerekiyor arkadaşlar. Maskus bir şey sormuş. Ona daha sonra geleceğim. Bilgisayara geçtiğim zaman bilgisayarla ilgili sorulara geleceğim arkadaşlar. Şu an onlara gelmeyeceğim. Başka o arada şöyle basmadım mı ya? Hemen şeylerin oraya bir gideyim. CMD yok diye birkaç kişi yazmış. Çanta nasıl geliyor demiş mesela Ahmet Royal. Hemen çantayla ilgili kısmı da göstereyim şöyle. Şöyle geldiniz arkadaşlar. Elinizde oluyor normalde bu sırt çantası. Sırt çantasını tutup buraya sürüklüyorsunuz. Yani aldıktan sonra tabii. Benimki Pro Backpack olduğu için 10 tane slotu var. Hatta içinde bir tane de şeyimiz varmış şu anda. Zaten 513 girişimci ruhunuz var. Kullanmak için X'e basınız diye burada yazıyor. 209.000 dolarım var. Çaktırmayın. Çok zenginim. Ağzını burnunu kırarım. Bu ne ya? Pembe atlet giyilir mi lan?
Yemek nasıl yiyeceğiz diye soran arkadaşlar bakın burada 10 dolar verin yemek yiyin diyor. Yemeği yiyorum ama ben de tabii hiçbir işe yaramıyor. Siz eğer eski sürümü kullanıyorsanız sizde belki de şey yapıyor olabilir. Burada at yarışı oynadığımız bir yer var falan filan. Sorulara cevap vereceğim için çok uğraşmıyorum. Dilenci yok demişti mesela. Bir saniye hemen bir bakayım kim demişti onu. Çantayı soran bir kişi daha var. Dogey. Ona cevap vermişim. Teşekkür etmiş. Sağ olsun, buradan kendisine yine teşekkür edeyim. Bakıyorum. Yani karımızla ilgili sorular var. Dediğim gibi maalesef artık yok. Yani eşimiz olmuyor, çocuğumuz olmuyor. O son güncellemeyle kaldırdılar onu. El hareketi nasıl çekiyoruz demiş Virex. Hop. Hemen şöyle göstereyim. El hareketi sağ klikle çekiyorsunuz arkadaşlar. Sağ mouse tuşuyla. Onun dışında şeyi bulamadım ya. İstekleri otomatik onaylama ile ilgili hemen yazacağım. Heh. Johnny PUBG. Johnny PUBG. Normalde evsiz dilenci falan var. Bende dilenci var da evsiz yok demiş. Evsiz yoksa bu arada kesinlikle son güncellemeyi yüklememişsindir. Dilenci tabii bende her şey bittiği için şu anda hiçbir şey yapamıyoruz. Bu arada evsizle konuşup en son silahı da alacağım. Silahımız vardı. Oo, 14.000 de buradan gelir geldi. Seninle konuşacağız. Bekle. Şu garajımıza da girelim. Elektrikler kesildi diyor. Bu arada sigorta sürekli atıyor diyen bir arkadaş vardı. Şu an onun da kim olduğunu göremiyorum ama bulursam şey yapacağım. Ece Lale mesela buzdolabı ve karım yok demiş. Güncellemeyle kaldırdılar. Karımız olmuyor neden demiş BT. Maalesef kaldırdılar. Netflix hilesi diye bir şey arkadaş yazmış. Koşma tuşu nedir diye. Soldaki shift tuşuna basılı tutuyorsun arkadaşım. Onun dışında mobille ilgili bir şeyler sormuş bir iki arkadaş. Mobilini kullanmadım arkadaşlar. Mobil oyununu oynamadım. O yüzden bilemiyorum. Yemek nasıl yenir demiş mesela Selim Durukan, biraz önce gösterdim. Sosisli yiyebiliyorsunuz parktaki şeyden. İstekleri otomatik onaylama ile ilgili şey yapacağım. Bakıyorum başka. Yani benim eski videomu izleyip büyük ihtimalle arkadaşlar yorum yapmışlar. Dolayısıyla orada işte eşim vardı. Ondan sonra şey vardı, çocuk falan oluyordu filan. Onlar maalesef yok. Şimdi benim karakter ikide bir de bayılıyor demiş mesela Mehmet Nuh. Yemek yemekle alakalı falan konuşmuştuk. Yemek nasıl yerim demişti. O da dediğim gibi parkta. Koruma falan alamıyorum demiş. Seviyeyi ilerletmek lazım. Kim demiş onu da hemen söyleyeyim. Look again. Oyunu kaydetmek için mesela bir arkadaş Hakan Baş yazmış. Her şeyi yapıyorum ondan sonra hepsi siliniyor demiş. Oyunu kaydetmek için uyumanız gerekiyor arkadaşlar. Başka türlü oyun kaydedilmiyor. Onu da hemen burada söylemiş olayım. Bilgisayarımızı başlatalım o arada.
Çantayı takmakla alakalı yine hemen şöyle göstereyim arkadaşlar. Tab'a basıyorsunuz, tab tuşuna. Elinizde olan çantayı, yani şu şekilde olan çantayı hop diye buraya taşıyorsunuz ve artık çanta sırtınızda kalıyor. Görkem yine yemek nasıl yiyorum demiş. Görkem Doruk Aygün. Pardon, evet Aygün. Başka Dogey'de işte çantayı sormuş. Çok enteresan bir soru gelmiş Fatih Kankıran'dan. Müşterinin açtığı sensör içerikli ekranları gizleyebilme ayarı mevcut mu? Bildiğim kadarıyla yok dedim. Sonradan oyunu alıp olmadığını fark edip iade ettiğini söylemiş. Hani var mı onu sensör yapma tuşu söylersiniz arkadaşlar. Bilen varsa. Bu arada sürekli böyle görüntü donuyormuş gibi olacak. Çünkü ben mesajları okuyorum. Anlatayım. Bir kere öncelik yani şu şeyleri açmanız lazım arkadaşlar. Uygulamaları almanız gerekiyor. Uygulamaları almak için de burası değil pardon. Www yani web kısmına geliyorsunuz. Burada apps var. Buradaki apps'ten mesela müzik için bunu açmanız gerekiyor. Oyunlar için bunu açmanız gerekiyor. Mining ile alakalı bir şeyler yapmak için bunu açmanız gerekiyor ki bir arkadaş mining'i sormuştu. Onun da ismine birazdan bakarız. Virüsle alakalı işte hani virüs şeyi için bunu açmanız gerekiyor. Çalışan almak için bunu açmanız gerekiyor. Warcry için bunu ben onu şey yapmadım. CMD yok demişti mesela bir iki arkadaş da. CMD'yi de buradan açmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda Warcry oyunu için otomatik eşya toplama ve avlanma hilesi gibi bir şey var. İndirelim bunu da mesela. Ne işe yarıyor bilmiyorum, görelim. Warcry'yi de indirelim. Hazır <laughs> şey yapmışken. Şimdi bunları da şey yaptıktan sonra, indirdikten sonra böyle ana ekrana çıkıyor. CMD mesela burada. Bu crack yapma videom vardı. Crackli oyun yapma videosu. Onun için bunu kullanmanız gerekiyor. Oradan yukarıdan bir yerden zaten koymuşumdur. Bulabilirsiniz. Bir dakika diğer ekrana bir geçeyim. Kimdi? Koruma falan alamıyorum demiş mesela Look Again. Çalışanlar kısmının çıkması gerekiyor arkadaşlar. Onun dışında otomatik kabul nasıl oluyor? Fuat Aydın sormuş ama birkaç kişi daha sormuştu. Fuat Aydın'ın sorusuna istinaden şu otomatik şeyi bir anlatayım arkadaşlar. Şurada Ghost diye bir şey var. Ghost'a girdiğiniz zaman bakın otomatik onay diye bir şey oluyor. Polis kontrolü ne zaman yapılacağını öğreniyorsunuz. Bunlar hep parayla. Sahte inceleme, sahte yorumlar yapılıyor. İşte satın alabiliyorsunuz bundan birkaç tane günde. Otomatik onayı da aldıktan sonra, ki ben aldım zaten. Şöyle gösteriyorum hemen. Caresoft'a girdiğinizde, yani bilgisayarın o ana şeyine girdiğinizde burada otomatik onay çıkıyor. Bakın bastım. Artık otomatik onay bir talep gelirse anında gerçekleşecek. Bakın sahte yorum geldi bile ben biraz önce bastığım için. Onun dışında şeyi soran olmuştu. Siparişler kısmı bende niye boş diye. Mutfağı açmanız gerekiyor arkadaşlar, siparişler kısmının açılması için. Bu arada bakın diğer yüklediğim şeyler de hemen buraya geldi.
İstekler kısmında zaten otomatik onayımız açık olduğu için anında şey olacak. Duvar kağıdı değişiyor. Burada bilgisayarların fiyatlarını değiştirebiliyorsunuz. Şöyle kurduğunuz sistemlere daha fazla fiyat verebiliyorsunuz. Hani bayağı bir fazla para kazanmanızı sağlıyor. Otomatik onayı açmışım mesela. Şimdi kafayı da açtım. Gelen olsun, hani onayı da görmüş olalım böylece. Şöyle hemen başka nereye gidelim? Başka soru soran. Yani hep bu eşim yok, kadın yok, karım yok, çocuk yok falan. Nasıl evleniyoruz? Sürekli o sorular var. Onları cevapladığımı düşünüyorum. Onun dışında istekleri otomatik onaylama, domates sormuş. Onu da şey yaptım hemen. Başka yemekle ilgili kısım var. Gördüğünüz gibi bakın onayı kendisi verdi şu anda. İkinci el ürünü aldım mesela. Nerede bulamıyorum demiş Yaser Özdemir. Ona da cevap vermiştim ama buradan yine şey yapmak istiyorum. Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum. Mobilya ile alakalı hep şeyler var. Şimdi şu ikinci el bilgisayar satan elemanın oraya gidelim. Bakın shift tuşuyla koşuyorum şu anda. Geldik mesela, buradan bir şey almak istiyorsunuz diyelim. Atıyorum şunu almak istiyorsunuz. VR controller. Ya o da çok pahalıymış be. <laughs> Joystick. Klavye. Yani ne almak istiyorsanız buradan herhangi bir şeyi seçiyorsunuz. Sonra E'ye bastığınızda satın alıyor arkadaşlar. Bu neymiş ya? Cardboard VR. En dandik VR herhalde. Şu pembe şeyi almak istedim. E'ye bastım, satın aldım. Şu anda mesela aldım bakın. Ama hiçbir şey yapmadım. Şu an eşyayı almak için E'ye basın diyor. Bu sefer elinizde tutabiliyorsunuz. Dolayısıyla artık hani sizin olmuş oluyor bu. Ve şu gürültüden bir uzaklaşalım. Niye aranıyorum ki acaba? Neyse. Arandım, bitti. Çantamı açtım mesela. Bakın elimde bu var. Hop diye buraya koyuyorum. Elimden gitti. Bizim security hemen kafasına bindi. Şu yetenek puanlarıyla bunları zaten yaptık. Şu kafe ile ilgili olanları açsak aslında. Basılı tutunca açıyor. Bunu da açalım. Hadi be, şunu yapamıyoruz. Tüh. Neyse. Belki vay maskeli. Ablam Covid misin abla? Of, 1079 dolar bıraktı biri. Şu karşıdaki şeyde de bayağı bir güzel para var. Bakın 22.000 dolar da burada birikmiş. Paramız var çok şükür. Parayla ilgili sıkıntımız yok. Bahşiş bile 61 dolar ya, bahşiş bile. <laughs> Bu açık değil mi?
Ha, açık. Tamam. Sonra başka ne vardı ya? Başka bir sürü soru vardı. Bakıyorum bakıyorum arkadaşlar. Bütün hepinizin sorularını cevaplamaya çalışacağım. Yine de sıkıntı olursa, hani sormak istediğiniz bir şey olursa bu videonun altına da sorabilirsiniz. Elimden geldiğince onları da cevaplarım. Oyuna bayağı bir süredir girmemiştim. O yüzden bazı soruları biraz geç cevaplamak zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Nasıl satacağım diye mesela bir soru var. Olcayto. Mesela ben bir şeyi satmak istiyorum bu sefer. İkinci ele gidiyorsunuz arkadaşlar. Yine aynı elemana. Bakın elinizde ne varsa hop şöyle aldım elime. Satıcıya geliyorsunuz. Buradan çantanızdaki de görüyor bu arada. Ben bunu kaça almıştım? Vallahi zarar ettik ama sat. Böyle de satıyorsunuz. Başka bir şey almak isterseniz de buradan yine alıp çantanıza koyabiliyorsunuz. Onun dışında başka bir şey var mı? Yine şöyle hemen bir bakayım. Mining kutusu. Heh. Mining ile alakalı zaten bir video çekmiştim ama şöyle hemen onunla alakalı da şey yapayım. Mining'i ister, bir dakika şu elemanın parasını alalım, dayak yemesin. İster böyle şey olarak, rig olarak, isterseniz kutu olarak şey yapın. Öncelikle bunu bağlamanız gerekiyor arkadaşlar. Nereye bağlamanız gerekiyor? Hemen onu da şöyle hızlıca göstereyim. Bir kere mining şeyi almış olmanız lazım. Şu miner uygulamasını. Bakın madencilik gücü diyor. Ben şu anda hani madencilik yapıyorum. Alınan şey diyor. Madencilik için kullanabilecek kod diyor. Bakın şu mor olan önemli. APF75E bendeki. Hemen buradan kalkıyoruz. Buna geliyoruz. Rig arayüzüne erişmek için F'ye basın diyor. Bakın şu o kodu buraya yazmanız gerekiyor. Onu yazdıktan sonra veya işte kutucuğa o kodu yazdıktan sonra şuradan çalıştır diyorsunuz ve çalışmaya başlıyor. Ondan sonra madencilik yapabilmiş oluyorsunuz. Yoksa madencilik yapamıyorsunuz. Bu sesler ne ya? Allah'ım yarabbim. Biri daha dayak yedi. Bu ne çıkmış oraya? İstekler gözüküyor galiba. Abim sen kaçıyor musun, bana mı öyle geliyor? Abi. Herhalde şey oynamış. Bakıyorum mining ile alakalı şeyi de söyledim. Bunu nereden yüklemiş Mert sormuş. Nereden yükledin diye. Valla Steam'den indirdim. Orijinal satın alıp oynuyorum arkadaşlar. Bilgisayar konulan masayı nasıl alacağız demiş Ramazan Çevik. Çevlik. Bilgisayar konulan masadan kastı ne bilmiyorum ama şöyle hemen onu da göstereyim arkadaşlar. Siparişler falan filan bunlar gidiyor. Zamazor'a giriyorsunuz. Ablacığım eyvallah. Beklettim. Zamazor'da bakın şöyle desk kısmı var. Pardon ablacığım, seni de beklettim. Bunlar konsol yazanlar konsol için olan şeyler, masalar. Ama şurada computer yazarsa veya pro gamer yazarsa, one computer, bu yani computer, pro gamer, gamer table falan, bunların hepsi bilgisayar masalar arkadaşlar. Mail gelmiş 3 tane. Ne maili gelmiş? Ha, dayak maili. <laughs> Faturamız var mı? Faturamız da yok. İsteklerin hepsi ya niye?
Ekranın dışına çıkıp duruyorum. İsteklerimiz hepsi otomatik onaylanıyor şurayı açtığımız için. Kafe açık olduğundan baya baya şu an kar yapıyoruz. Başka soru yoktu galiba. Otomatik kabulle alakalı zaten hani söylediğimi düşünüyorum artık. Su içmeyi falan sormuşlar. Yani başka başka da bir şey kalmadı galiba. Evet, burada da bir şey yok. CMD'yi zaten yine anlattım. Warcry'da coin takas etme nasıl oluyor? Ben takas et deyince bana para gelmiyor demiş Maskus. Şimdi bunu ben de bilmiyorum. O yüzden şöyle hemen bir ekranıma gireyim. Warcry'da coin takas etme. Warcry hack. Otomatik iksir. Otomatik saldırı. Otomatik toplama. Hack'i aç. Hack'i açtık. Warcry Classic. Bakayım neymiş? Otomatik saldırı, otomatik hack. Ne yapıyor bu ya? Kendi kendine mi şey yapıyor? Anlayamadım. Kendi kendine hareket ediyor gibi. Bu Warcry'daki olayı anlayamadım arkadaşlar. Kendi kendine bir şeyler yapıyor gibi geldi bana ama. Neyse. Warcry'den çıkalım. Saldırıya uğramış canavar. Ha, buradan seçmem lazım. Spider. Orada biri varmış ama görmüyoruz. Warcry takası dediği galiba bu değil. Arkadaşın. Maskus'un söylediği Warcry takası. Şu WWW'ye girelim. Warcry Coin. Ha, takası başlat diyor. Bizim Warcry coin'imiz yok şu an ama. Warcry coin'iniz olduğunda 100 coin verdiğinizde 10 dolar veriyor size arkadaşlar. Herhalde sorduğun bu. Gerçek paraya dönüştürebiliyorsun. Yani 100 tane altının olursa Warcry'da onu burada şeye dönüştürebiliyorsun. 10 dolara dönüştürebiliyorsun. Uğraşmaya değer mi? Bence değmez. Bu real estate zaten karşı tarafa almanız için. Onu göstermiştim. Onun dışında artık herhalde bir şey kalmadı arkadaşlar. Şu burayı da kapatalım artık. Hadi. Hadi ikileyin bakalım. Hadi ikileyin, ikileyin. Şu şeyi göstermek istiyorum. Oyunda en son alınan şeyi arkadaşlar. Bu eleman da yatmış burada. Şimdi bu evsize yardım ediyorsunuz, ediyorsunuz, ediyorsunuz. En sonunda bakın şöyle bir şey çıkıyor. Ve bu evsiz size ne veriyor? Sonunda cihazı bitirdim. Sana denemen için vereceğim diyor. Ve hemen alıyoruz. Bu ne biliyor musunuz? Böyle bir ateş. Ateş eden bir cihaz. <laughs> Ama insanları nasıl vuruyor anlamadım. Neresine denk getirince vuruyor. Vuramıyoruz. Kimseyi vuramıyoruz. Bilemedim. Nasıl vuruyoruz?
Nasıl çalışıyor dayı bu? Aha bak birini vurduk. Oo, iki kişiyi birden vurduk. <laughs> Güzel, işe yarıyor herhalde. Şöyle birkaç tane de ekran görüntümü aldım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yani elimden geldiğince yardımcı olmaya çalıştım. Şöyle silahımızı şuraya bırakalım. Ne silah diyor bakayım? Dalga silahı. <laughs> Gel ulan. Sana bir tane daha sıkmak istiyorum, gel. Al sana. Gayet işe yarıyor. O biliyorsunuz bizim buradaki bütün makineleri dağıtan eleman. O yüzden ona karşı böyle bir şeyim var, hıncım var. <laughs> Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videoyu beğendiyseniz tabii ki beğen butonuna basmayı unutmayın. Aynı zamanda hala değilseniz de kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.